Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada zengin olmak görmek, zengin olmayı görmek, zengin birini görmek nasıl yorumlanır? İnşallah bunlardan bahsedeceğiz. Kardeşler, rüyada zengin olmak zıt bir tabirle fakirliğe delalet eder. Zengin olmak görmek, zengin olmayı görmek e, zıt bir tabirdir. Zengin olduğunu gören kimse ama kanaat sahibi olur derler. Çünkü hani şeydir ya, kanaat gönül zenginliğidir diye ifade edilir ya. Mesela Kirmani kendisini rüyada zengin olduğunu gören, para sahibi olduğunu gören, işlerinin değişikliğe uğrayacağına, bulunduğu yerden böyle daha aşağı ineceğine delalet ettiğini söyler. Ebu Said el-Vaiz ise bu rüyayı aslında bu rüyayı gören zenginse normal hayatta o biraz mal kaybı yaşar. Yani fakirleşir diye yorumlar. Bazı yorumcular dindar bir kişinin zengin olduğunu görmesi kanaattir dediler. Aslında da normal hayatta da zengin olan bir adamın e, fay, e, parasından faydalandığını görmesi, pek fakir olan bir kimsenin rüyasında zengin olduğunu görmesi bu tabir edilmez. Çünkü bu rüyalar şeydir, ahlamdır. Yani boş rüyadır, geçersiz rüyadır. Rüyada zengin olmak ama fakirliktir diyen kaynak çoktur yani. Rüyada zengin olduğunuzu, rahat bir yaşam sürdüğünüzü gördüyseniz eğer, çok çalışıp yüksek pozisyona geleceğiniz anlamına gelir bu rüya. Ee, olduğu gibi çıkar. Aynı zamanda ruh zenginliği anlamlarına gelir şeklinde de kaynaklar bize bu rüyayı yorumlamaktadır değerli kardeşlerim. Rüyada birisi zengin birini görmek. Zengin birini görmek kardeşler çok hayra yorulmayan bir rüyadır bu. Yani bir takım sıkıntıları çağrıştırır. Rüyada zengin birini görmek, rüya sahibi maddi sıkıntı yaşıyor diye yorumlanır. Rüya yani rüya sahibinin yaşadığı veya yaşayacağı bir takım maddi sıkıntıları sembolize eder. Rüya sahibinin kafası rahat değildir. Her zaman hesap kitap yapma durumunda kalıyordur. Rüyada görülen zengin kimse eğer size yardım ediyorsa kardeşler, gerçek manada da yardım alacağınız ve rahatlayacağınız anlamına gelir. Rüyada zengin görmek e, maddi olarak sıkıntıya düşmek demektir. Kişi o mevcut maddi sıkıntısının etkisindedir ve bu rüyayla sıkıntısı derinleşebilir anlamına gelir.
Rüyada aşırı zengin olduğunu görmek, ultra zengin falan. <laughs> Bu rüya kardeşler, e, hani seviniyorsun, o aşırı zengin olduğumu gördüm falan diyorsun. Ha, sonra tabire bir bakıyorsun kaynağa. Rüyada aşırı zengin olduğunu görmek, e, işlerin bozulacağına, kişinin fakirleşeceğine işarettir. Rüyada etrafınızdakiler sizden paralı adam şeklinde eğer bahsediyorlarsa, planladığınız, girişeceğiniz bir iş varsa hesaplarınızı gözden geçirmeniz, tekrar düşünmeniz gerekir şeklinde ifade edilir. Rüyada zengin bir kimseyle görüşmek kardeşler, yine aynı şekilde durumunuza bir çare aradığınızı sembolize eder. Yani bunu çağrıştırır. Zengin kimse yanında hizmetçi olarak e, zengin bir kimsenin yanına girmek ya da zengin biriyle aşk yaşamak, e, o televizyonların falan bilinçaltına yerleştirdiği sahneler gibi olup hani manası olmayan, ahlam derler buna, e, boş rüya olarak değerlendirilir yani. Rüyada zengin bir iş adamı görmek, rüya sahibinin Allah muhafaza etsin, Allah'ım uzak etsin, mahcup olacağı anlamına gelir. Rüya sahibi mahcup olacak demektir kardeşler bu rüya. Kişinin toplum içerisinde Allah uzak etsin böyle utanacağına, yani utanacak bir duruma düşeceğine Rabbim esirgesin. Kendini küçük düşürmüş gibi hissedebileceğine işaret etmektedir sevgili kardeşler. Rüyada zengin birinin evine gitmek, rüyasında zengin birinin evine gittiğini görmek, rüya sahibinin büyük hayalleri olduğu e, anlamına gelir. Kişinin bu hayallerini gerçekleştirebilmesi için de çok fazla çaba göstereceğine ve sonunda da o hayallerini gerçekleştireceğine efendim yorulur bu rüya. Rüyada zengin olduğunu görmek fakirlik anlamına gelir. Bu rüyayı gören kimseler için olduğu durumdan daha kötü duruma düşeceği, kısa bir dönem borçlarını artacağı, borçlarının sıkıntı çekeceği anlamına gelmektedir. Rüyada zengin olmak, rüyada zengin olduğunu görmek gerçek hayatta fakir düşmek anlamına gelir. Fakirleşmek anlamına gelir. Aşırı zenginlik rüyada aşırı mal kaybı anlamına gelir. Anladın mı? Hani o şey zen, gördüğün zenginlik oranıyla tabirdeki fakirlik oranı paraleldir yani. Çok ultra zengin o yani hani ne diyeyim, fakirliğin dibi yani. <laughs> Allah muhafaza etsin. Rüyada zengin birinin yanında çalıştığını görmek efendim nasıl yorumlanır? Şimdi para tabii herkes için en temel ihtiyaç olduğundan hani herkes zengin olmak ister. Ee, özellikle borcu olan ya da fakirlik çeken kimselerin zengin olma arzusu nedir? Daha yüksektir. Bu sebeple zengin kimseyi görüp böyle efendim hırslanmalar, zengin hayata özenme durumları falan işte bu rüyalara sebep olur, biliyor musun? Rüyada zengin bir tanıdığı görmek, rüya sahibinin aydınlık bir dönem geçireceği demektir. Bu yaşadığı dönemde çok başarılı birisi olacağı anlamına gelir. Rüyada zengin bir aile görmek, kişinin kardeşler ömrünün uzun ve huzurlu geçeceği anlamına gelir. Rüya sahibinin kazancının da artacağı bir dönemi sembolize eder. Rüyada zengin bir kadın görmek mesela hayra yorumlanmaz. Allah muhafaza borçların çoğalacağına, iş hayatında haksızlığa uğrayacağına ve bundan kaynaklı yaşanacak bir takım kayıplara işaret eder. Zengin kadın görmek de dolayısıyla iyi bir rüya değildir yani. Allah muhafaza etsin. Biraz detaylı ve etraflı bir rüya olduğu için böyle bu alt başlıkları da hususen açmak istedim kardeşler. Rabbim Teala hayırlara çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız efendim videonun yorum kısmına yazabilirsiniz kardeşlerim. İnşallah yorumlarınızı okuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.